Merhaba, ben Şeytan. Bugün görmüş olduğunuz gibi sizlerle Çete başıyla buradayız. Evet Çete başı, geldik işte. Şimdi burada sandala bineceğiz, sen de gideceğiz.
Oğlum gidelim ya. Zaten köy burası yakın. Hemen senin köye gidelim.
Zaten köye gideceğiz.
Hangi köy acaba? Şöyle güzel köy vardır.
Ama aynısı.
Ne? Aynısı mı? Lan aynısını sen nasıl buldun?
Buldum ben işte. Oraya gideceğiz.
Oğlum şaka yapma lan.
Evet gerçekten.
Ulan var ya, tam dayaklısın ha.
Evet tam da dayılığım. Gitmemiz lazım işte. O yüzden diyorum yani. Çok önemli.
Gideriz gitmesin ama bir şartla.
Ne?
Yapacağın işi neyse.
Boşver. Gideceğiz işte. Çok eğleneceksin orada. Evimiz de var.
Mafyalar ne yapacak?
Onlar da bekçilik yapacak.
Tamam. Seni sevdim. Şeytancık.
Haydi bakalım çete başı, biz gidelim. Beyler alın siz de buna binin. Gelin arkamızdan. Tamam. Gidiyoruz çete başı.
Gidiyor muyuz lan?
Evet. Köyümüz böyle gidiyor.
Helal olsun lan. Aferin oğlum sana.
Sen tam akıllısın ha. Evet. Tam da öyleyim. Haydi arkadaşlar. Like istiyoruz, like. Hem depreme destek için hem de tüm Türkiye'm için. Haydi. O aslandan intikam alacağız. Eğer o aslandan intikam almak istiyorsanız hemen bol bol like atın. Haydi bakalım. Arkadaşlar, Türkiye'de yanınızdayız. Depremdekiler için. Depremzedelere buradan selam diyorum. Yanınızdayız Türkiye. Haydi bakalım. Videoya geçiyoruz. İşte çete başı nasıl, beğendin mi?
Beğendim, çok güzelmiş ya.
Tabii. Bak buradan şimdi çıkıyorsun. Tamam mı? Bak şimdi göstereceğim sana. Burada da bir sürü elmaslarımız var. Ha ondan önce de sana bir şey göstermek istiyorum. Bak burada da elmas sağlık deposu var. Elmasları koymadım ama yükleyeceğim. Bir sürü elmas var. Yani çok güzel bence. Sen de bayılıyorsun.
Aynen.
Bir de başka yer var bak. Nereden çıkacağımı biliyorsun.
Nereden çıkacaksın ki?
İzle gör bakayım. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Çete başı bak açma. Ben şimdi nasıl geleceğimi öğreneceksin.
Nasıl açacaksın?
Mafyaları bir tane eve yolladım. Oraya geleceğim şimdi. Oradan gireceğim.
Tamam gir.
Şimdi arkadaşlar. Bir tane evden gireceğiz.
Bu arada lan seni öldüreceğim. Beni öldüreceğini mi sanıyorsun lan? Aa, aa. İşte bu. Kimse beni öldüremez. Ben şeytan. Arkadaşlar, yine burada bir tane ev var. O yapışkan evden gireceğiz. İşte buradan. Buradan gireceğiz tam. Şimdi şuradan şunun evinden gireceğiz. Mafyalar, ne yapıyorsunuz? İyi, ne yapak işte, gözetliyoruz böyle. Dolaşmayın lan burada. Tamam. Ben buradan giriyorum şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi burası açık, kapalı. Ama nereden gireceğim biliyorsun. Burada da küreğimiz var. Bunu kimse anlamayacak. Şimdi buradan demir kapımızı alacağız. Şuradan da kürek aldık mı?
Hey, ne yapıyorsun sen?
Karışma lan. Kes sesini. Neyse biz bunu düzelteceğiz. Bu çim olmadığı için şey yapacağız. Şimdi buradan gireceğiz. Bunu buradan alacağız. Evet, alamadık. Neyse, olsun, sıkıntı yok. Eyvah, kaldı burada. Alalım şunları. Şimdi iki tane alacağım. Oyun dondu bu arada. Onu da söyleyeyim sizlere. Burayı ben tekrar düzelteceğim bu arada, onu söyleyeyim. Köylüler düzeltecek. Mafyalar. Şöyle düzeltecek, kimse anlamasın. Şöyle giriyoruz. Ondan sonra buradan da basıyoruz. Ama nasıl? İşte buradan. Ve böyle devam ediyoruz böylece. Şimdi diğer tarafa gidiyoruz böyle. Ve evimize buradan giriş yapacağız. Aslan buradan anlayamayacak. O aslanın işini bitireceğim. O kasiyer işini bitireceğim. Onlar gününü görecek. O köydeki herkesin işini bitireceğim. Nasıl geldin lan? Geldim ben.
Helal koçum sana.
Biz bu işleri biliriz. Çete başı. Sen de anlarsın bunu tabii. Ne demişler? Akıl çağını, başın kalkanı. Anladın mı?
Lan kimsiniz lan buraya ev yapıyorsunuz?
Sen kimi kovuyorsun lan? He?
Aa, vurma. Vurma lan.
Keriz. Beni saldıracak. Ben birazdan geliyorum, bekle. Beni çağırdılar. Gidip onların yanına gideyim.
Allah.
Oğlum Creeper senin yüzünden patladı lan.
Kes lan sesini. Şimdi seni öldürmeye geliyorum ben. Bak fake atıyor bir de.
Aa, lan öldü mü lan? Dur lan. Açıklayabilirim.
Kerize bak. Bana karşı geliyor. Kerize. Evet, ben şeytan. Bugün görmüş olduğunuz gibi çete başıyla o aslanı köyünden alarak kendi köyüme getirdim. Eğer videoyu sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Eğer videoyu daha çok sevdiyseniz like atın ve bir sürü yorum atın. Haydi arkadaşlar. Haydi depremzedeler için, depremdekileri yaralananlar için, depremde ölenler için like atın, yorum atın.
Ne boş boş konuşuyorsun orada.
Kes sesini. Görmüyor musun? Depremzedeler için burada like atın, yorum atın diyorum. Ne konuşuyorsun orada?
He en başından desene. Tamam atsınlar atsınlar. Ben hiçbir şey hayır demem. Hadi bakayım.